Sevgili izleyiciler, 11 haftalık yarışın ikinci günündeyiz. Yüksek puanlar, en düşük puanlar kim olacak, rozet kimin olacak gibi sorularımız her gün için geçerli. Eleme potasına bu sezon için ilk kez Cuma günü göreceğiz. Kimler bakalım rozetlenip eleme potasına kalacaklar ve galada yarışta kalabilmek için mücadele edecekler. 200 bin lira için yarışıyorlar. Bugün verilen emeğin sonucunu artık alalım. En yüksek iki yarışmacımızın puanı var. Elif ve Tuğçe. Tebrik ediyoruz. Podyum sizin. Buyurun.
Finally the time has come. Let's just dance in the sun. Everybody grab someone and let rhythm make us one. It's a celebration. Every time we get together, all people, every nation. Put your banners in the sky. Venimos a vacilar, venimos a disfrutar. Vamos todos a gozar, vamos todos a cantar. La vida, buena, buena vida.
Evet, bunlar güzel anlardı. Bakalım puanlar kimi rozete doğru götürecek? Hemen isimleri sayalım. Neslihan, Yeşim, Esra. Evet sevgili jüri üyelerim. Gördüğünüz gibi rozet adaylarımız az sonra podyumda yürüyecekler. Onlar yürürken siz de bir düşünün bakalım rozeti kim alacak? Buyurun, podyum sizin. Yeşim, Neslihan ve Esra. Hakan, kimi kurtarmak istersin?
Esra'yı.
Ivana.
Ben de Esra diyorum. Buyurun otur.
Esra yerine geçiyor. İkinci rozetten kurtulmanın çılgın sevinciyle, huzuruyla. <laughs> Yeşim ve Neslihan kaldı. Ivana.
Ya bugün puanıma göre ve geldiğin şeyde göre, kılıfın kıyafetinde olmadığına göre doğru düzgün Yeşim diyorum.
Nes.
Yeşim diyorum.
Yeşim yerine geçiyor. O zaman Neslihan rozetleniyor.
Merhabalar, üzgün.
Zevkle.
<laughs>
Artık böyle yok, gelmek yok.
Daha tövbe işin bu kısmını unutmuşum.
Kız artık uyumayacak.
Tamamen çıktı.
<laughs> Artık sana zevkle takıyorum çünkü böyle geldi.
Bu daha ilk adım.
Hatta bu bende hep kalsın bir hatırlatma <laughs> olarak.
Güle güle kullan Neslihan.
Teşekkür ediyorum.
Var mı söylemek istediğin bir şey? Nasıl bir his?
Güzel, hoşuma gitti. <laughs>
Devamı gelecek diyorsun azimle.
Gelmesin, yok.
Gelmesin peki.